Herkese merhaba arkadaşlar. Size bu videoda hukuk fakültesinin son sınıfını, dördüncü sınıfı anlatacağım. O sınıfın zorluklarından bahsedeceğim. Orada göreceğiniz derslerin içeriklerine az biraz değineceğim ve o derslerden hangilerine neden dikkat etmelisiniz, bunlar hakkında bilgiler vereceğim. Ve e, kendi tecrübelerimden de yola çıkarak tavsiyeler sizlere sunacağım. E, umarım güzel bir video olur. Videoyu geçmeden önce kanala abone olarak e, bu uğraşımı daha iyi yerlere e, taşıyabilirsiniz. Bana destek olmuş olursunuz. Kanala abone olarak ve videoyu beğenerek. Şimdi şöyle derslerin yine adını not aldım. Ama derslerin e, derslere geçmeden evvel şunu söylemek istiyorum. Her e, videoda yaptığımız gibi dördüncü sınıf diğer sınıflara göre daha zor bir sene mi? Bu soruyu cevaplayalım. Dördüncü sınıf bence e, hani birinci sınıf e, zor gibi gelmişti ama ikiyi görünce bir kolay olmuştu. Üçü görünce iki kolay olmuştu. Dördü görünce üç kolay olmayacak. Üç e, bence en zor sene üçüncü sınıf. Dördüncü sınıfı e, zor yapan şey şu aslında. Üçüncü sınıf videosunda da bundan bahsetmiştim. Zor yapan şey üçüncü sınıfta bir dersten kalırsanız dörtte tekrarlama şansınız var. Ama dörtte kalırsanız artık okul uzar. Onun için aslında bu psikolojik e, detay dördüncü sınıfı zorlaştırıyor. Ama baktığımız zaman üçüncü sınıf dersleri daha ağır dersler. E, ve zaten pek çok kurum sınavlarında da üçüncü sınıfta gördüğümüz dersler e, çıkıyor. Pek çok kurum sınavlarında işte K P S S'de hukuk kısımlarında daha ziyade üçüncü sınıfın konuları çıkıyor. Bence orası daha hacimce de fazla ve biraz daha teknik kısımlar daha çok üçüncü sınıfta. dördüncü sınıfta ise belli başlı dersler var. Onların e, seviyeleri yani dediğim gibi üçten daha kolay. Çok fazla oralara daha oralarda takılmayayım. Biraz video akışı hızlı olsun. Daha kısa bir video yapmak istiyorum. En azından üçüncü sınıf videosuna göre. Şimdi baktığımız zaman dördüncü sınıfın e, en önemli üç dersini söylemek istiyorum. Ceza muhakemesi hukuku, icra iflas hukuku ve milletler arası özel hukuk, mühuk dediğimiz. Bu üç ders e, bence diğerlerinden biraz daha ayrılıyor. E, daha önde duruyor bu dersler. Ceza muhakemesi e, hukuku dersinde yine ceza dersinde biz cezaları işlemiştik. Yani daha doğrusu suçları ve suçlar sonucunda oluşan cezaları, oluşacak cezaları, e, cezaya konu suçları diyelim.
işlemiştik. Burada da e, ceza yargılamasındaki usulü işlemleri anlatacak ceza muhakemesi. E, bunun soruşturma, kovuşturma evrelerini e, anlatacak. Usulü bir ders diyebiliriz. Bu derse kanundan çalışmak çok isabetli olacaktır. Kanundan çalışmak, işte kısa şema notlardan çalışmak dersi biraz daha sizin için anlaşılır hale getirecektir. Sonrasında da e, yani hocanın size e, vereceği yönlendirmeyle de bu dersi e, zor olmasına rağmen bence takılmadan geçebilirsiniz. İcra iflas hukuku teknik bir ders. İlk kısmında e, icra işlemlerini, e, yani borca konu uyuşmazlıklarda icra yoluna gidilmesi hali veya iflas durumunda e, iflas organlarını, icra organlarını ve bunların görevlerini, bunlara müracaat e, nasıl yapılır vesaire bunları görüyorsunuz. Ve icra iflas hukukunun şöyle bir özelliği var aslında. Bu ders e, eğer mezun olduktan sonra icra daireleriyle e, çalışabilirsiniz. Yani bulunduğunuz hukuk bürosu böyle e, bir e, ağırlıklı bir iş yükü almış olabilir. İcra ile alakalı, icra dosyalarının takibi vesaire. Ondan dolayı e, icra iflas hukuku önemli. Zaten bir kararın da icrası, bir hukuki e, durumun da icrası vesaire. Hani icra iflas hukukunda e, bence bu sınıfın en zor derslerinden biri. Milletler arası özel hukuk dersi, e, onu anlatacak olursam o da yine bu sınıfın en zor derslerinden biri. Onun zor olmasının sebebi şuradan geliyor. Milletler arası özel hukuk kendi içerisinde dört parçaya ayrılıyor. Kanunlar ihtilafı, millet arası usul hukuku, yine vatandaşlık hukuku. Bir tane daha vardı, tam hatırlayamadım ama her biri ayrı bir kitap şeklinde. Zaten genelde piyasada milletler arası özel hukuk kitabı diye bulmazsınız. İşte kanunlar ihtilafı diye bir kitap bulursunuz. Vatandaşlık hukuku diye bir kitap bulursunuz. Ayrı ayrıdır yani. Onun için bu derste hacimce fazladır ve eğer hocanız zorlamak isterse milletler arası özel hukuk bu sınıfın en zor dersi olabilir ki bizde öyle olmuştu. Benim en zorlandığım ders milletler arası özel hukuktu. Hatta milletler arası özel hukuk dersini tek ders sınavına bırakmayı bile düşünmüştüm. Yani bu büte kalırım. iki üç derste beraber büte kalırım. Sonra onlardan da milletler arası özel hukuku, çünkü vizem çok düşüktü. Milletler arası özel hukuku tek, tek ders sınavına bırakırım. Orada geçerim diye düşünüyordum. Ama Allah'a şükürler olsun hepsini, bütün derslerimi final döneminde bitirmiş oldum. Bütünlemeye dahi kalmadım. İyi bir sene oldu dördüncü sınıf benim için. Milletler arası özel hukuktan sonra Ee, şöyle deniz ticareti ve sigorta hukuku. Kimi dönemlik fakültelerde bunlar birinde deniz ticareti birinci dönemde, ikinci dönemde sigorta hukuku olabilir. Bizde bunun tek dersi deniz ticareti ve sigorta hukuku yıllık sistemdi. Ve hani zaten yıllık sistemde ama vizede deniz ticaretinden e, finalde sigorta hukukundan sorumluyduk. Bence deniz ticareti ve sigorta hukuku kapsamca e, daha e, kısıtlı ama kolay bir ders değil. Yani daha e, kalın kitaplara sahip değil, öyle söyleyeyim. E, ben bunları ders notuyla geçmiştim işin gerçeği ve hocanın verdiği e, videolar, o zaman işte online sistemle yaptığımız için videoların izleyerek geçmiştim. Çok zorlanmadığımı hatırlıyorum. Gerçi unutacak da bir zaman geçmedi aradan. Yeni mezun olduk. E, bu iki dersi de böyle hızlıca geçeyim. Deniz ticareti ve sigorta hukuku zaten adından da bir şeyler çağrıştırıyor. Heh, ne çağrıştırıyorsa o. Odur zaten, onu anlatıyor. İş hukuku ve sosyal güvenlik hukuku. Bu ikisini e, anlatayım. İş hukuku bizde bu ikisini zaten aynı hoca geliyordu. Aynı branş e, sayıyordu herhalde. İşte aynı hoca geliyordu. Olmadı burası. Olsun. E, iş hukuku dersi ben daha evvelden mühendislik fakültesi okudum. Orada da iş hukukunu vermişlerdi. İş hukuku zaten çok yaygın bir konu. E, İş hukuku dersi e, çok fazla teknik bir ders. Çok fazla e, bilinmesi gereken süreler, zamanlar, usuller var. İş hukuku dersinde e, aslında en kolay soracak hocada bile iş hukukunun belli bir zorluğu oluyor. Ama yine de iş hukuku genelde ben e, sınavları kontrol ettiğimde, başka üniversitelerin sınavlarına da baktığımda iş hukuku sanki daha ziyade test şeklinde soruluyor. İş hukuku olsun, sosyal güvenlik hukuku olsun. Yani testte de geçiliyor. Yani iş hukuku ve sosyal güvenlik hukuku bunlar biraz daha geride kalabilir yani zorluk açısından. Ki aslında sadece bunları görseniz ya bu geride kalıyorsa o senin ileride dediklerin ne kadar zordur dersiniz. Ee, kolay bir ders değil ama yine bir nispeten daha rahat geçeceğinizi düşündüğüm dersler. E, iş hukuku ve sosyal güvenlik hukuku. Ee, sonrasında miras hukukuna değineyim. Bence miras hukuku dördüncü sınıfın en kolay dersi olmuştu. Miras hukukunda saklı pay ve tenkis konuları biraz ağırdı. Yani an, anlaşılması biraz işin içerisine matematiksel e, durumlar da giriyor. Her ne kadar dört işlem olsa da Yani kime neyi vereceğinizi bir kere kestirirken zorluk yaşayabiliyorsunuz. Yani miras ne kadar miras düşeceği. Miras hukuku medeni hukukun bir alt dalı. Bazı fakültelerde medeni hukuk dersinin içerisinde de zaten miras hukuku ile alakalı bir girizgah yapıldığını görüyorum. Bizde öyle olmamıştı. Miras hukuku tamamen miras hukuku dersinde işlenmişti. Eğer medeni hukukta da bunu aldıysanız çok rahat bir şekilde miras hukukunu geçeceksinizdir. Miras hukukunda e, yani ilk baş kısımları hele daha da kolay, sona doğru işte saklı pay, tenkis konuları biraz e, zor gibi geliyor. Ama bolca pratik çözerek miras hukukunu da e, çerez niyetine sayabiliriz. Belki de buna kızacak olanlar da olabilir yani miras hukukunda zorlanıp. Ama miras hukuku nispeten daha kolay bir ders. Hukuk felsefesi. Bizde hukuk, hukuk felsefesiydi ama bazı e, bölümlerde hukuk felsefesi ve sosyolojisi diye bu ders anlatılıyor ve sınıfı da dördüncü sınıfta olmayabilir, ikinci sınıfta da olanları gördüm. Ee, bizde son sınıftaydı hukuk felsefesi. Bu o, ders için, mesela her ders için kitap şart mı da şart değildir ama olsa iyidir. İşin doğrusu odur zaten. Ee, ama hukuk felsefesinde illaki olması gerekir. Kitap, kitap temin etmenizi e, size öneririm. Hocanız hangi kitabı söylüyorsa o kitabı e, muhakkak temin edin ki bu dersten daha rahat bir şekilde geçesiniz. Çünkü hukuk felsefesi deyince gerçekten işin içerisine çok fazla filozof giriyor, çok fazla e, durum giriyor ve mesela e, ben öyle bir hataya düştüm, kitap almadım e, bu dersten, almam gerekirdi, keşke alsaydım diyorum. Hem de zaten e, kitaplıkta değerli bir kitap, yani içerisinde yer alan bilgiler e, hani güncelliği diye bir şey olmayacağı için e, her zaman kitapta e, kıymetini e, korurdu. E, şöyle bir şey, hukuk felsefesinde e, tam olarak nerelere geleceğimi de unuttum. Yani e, çünkü notlardan e, yani hangi nota bakarsanız farklı bir akış var. Veya yetersiz bir akış var. Birinde işte Sokrates'i öyle bir anlatmış. Kafanızda bir Sokrates fikri oluşuyor. Diğerine bakıyorsunuz bambaşka bir fikir oluşuyor. Aslında aynı şeyi anlatıyor ama sizde e, farklı bir anlayış bırakıyor ve haliyle hocanın sorduğu sorulara doğru cevap verebilmek için de e, ve daha rahat olması için de bence kitap e, temin etmeniz gerekir. E, eğer ki hocanız da biraz e, esaslıca dersi e, soru sorma niyetindeyse hani sınavlarda daha rahat olması adına muhakkak kitap temin edin. Son olarak da adli tıp dersi. Adli tıpta da e, Adli vakaların tıbbi yönden e, delil elde edilmesi sürecini anlatıyor e, bu ders. Adli tıp dersleri açıkçası ben çok beğendiğim söylenemez. Bu dersi çok, gerçi benim beğenip beğenmemem değil de nasıl demek lazım. Çok sevmedim. Yani bu ders, bu dersi okuması etmesi e, çok da hoşuma gitmedi. Ama e, genel olarak adli tıp dersi sanki zorlanılmıyormuş gibi de düşündüm. E, zorlanılsa tabii bu da zorlanır. Çünkü çok fazla e, yani zorlama kısmı şurada olabilir. Bu dersi biraz daha tıp dersine benzetirseniz zorlaştırmaya başlayabilirsiniz. Adli tıp dersi e, bence zorluk olarak, yani buna on üzerinden diyeyim. Hiçbirine böyle bir şey söylemedim gerçi ama on üzerinden beş, beş diyorum. Genel itibariyle çok orta karar bir ders ve kredisi de düşük oluyor genelde adli tıp dersinin. Yani dördüncü sınıfta temelde bu dersler var. Seçmeli dersler zaten ayrı ayrı, her biri e, kendisine özel. Yani zorlukları e, nasıl söyleyeyim, biraz hocanın konuyu e, arttırmasına bağlı. Seçmeli derslerin bazılarına bakıyorum. Gerçekten birkaç sayfalık notlarla e, sınava giriliyor. Bazılarına bakıyorsunuz bayağı bir kalınca bir not oluyor. İşte bazen kitap oluyor. Bunlarla oluyor. Seçmeli dersler de biraz da durumuna göre. Seçmeli dersleri zorlaştıran şey de şu, onu da belirteyim. Genelde seçmeli dersi hani ikinci bir ders. O artta kalıyor işte bu büyük derslerin yanı sıra saydığım büyük derslerden sonra geliyor. Onun için de haliyle biraz çalışmada sanki oraya öncelik verilmiyor. Haliyle o dersler e, düşük notlar geliyor. Biraz daha zormuş e, dedirtecek noktaya gelmiş oluyor. Bu video bu kadar olsun. E, çok da yoruldum bugün, yorucu bir gündü benim için. Sizlere e, başarılar diliyorum. Umarım bu sınıfı e, kazasız belasız atlatır geçersiniz ve mezun olursunuz. E, kanala abone olarak bana destek verirseniz ve e, benden istediğiniz bir video konusu olursa yorumlar kısmında belirtirseniz sevinirim. E, hep beraber güzel bir sohbetin içerisinde olalım isterim. Yani videolarımı genelde elli kişi izliyor, altmış kişi izliyor, yüz kişi izliyor. Yani bu sayı artar mı? Artmasından ziyade etkileşim kısmından kısmını da çok önemsiyorum. Etkileşim kısmını. Yani çünkü e, orada esasen bu işin e, uğraş kısmını sevmeye başlayacağım diye düşünüyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Kalın sağlıcakla.